Merhaba arkadaşlar. Metin türleri konu başlığıyla karşınızdayım. Metin türleri konusu sınavda mutlaka karşımıza bir soru olarak çıkacaktır. Bu videonun sonunda da bu bir soru cebimizde olacak. Peki metinleri neden türlerine ayırıyoruz? Yani tek tür olsa da işimiz kolay olsa diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Çünkü metinleri sahip oldukları içeriğe göre, yazılış amaçlarına göre ve metinde kullanılan teknik ve üsluplara göre türlerine ayırır, ayırırız. Yani bazı metinlerde olay anlatılırken bazı metinlerde sadece düşüncelere yer verilir. İşte bu yüzden biz metinleri tür olarak olay yazıları ve düşünce yazıları olarak iki ana başlıkta ele alırız. Olay yazıları masal, hikaye, roman, fabl, tiyatro, efsane, destan, günlük, anı ve gezi yazısıdır. Düşünce yazıları da deneme, makale, sohbet, fıkra, eleştiri, biyografi, otobiyografi ve mektuptur. İşte biz bu konu başlıklarını yani metin türlerini şimdi püf noktalarıyla ve önemli noktalarıyla ele alacağız. İlk olarak denemeden başlayacağız. Deneme belli bir konuda düşünceleri anlatır, anlatır. Peki bu düşünceler nasıl anlatılır? Bu düşünceler kanıtlanmak zorunda değildir. Öznel cümleler kullanılır ve bence ifadelerine çokça yer verilir. Yani denemede bilmemiz gereken düşünce yazılarıdır ve bu düşünceler kanıtlanmak zorunda değildir. Aslında yazılarda yazdığımız kompozisyonlar buna en iyi örnektir. Çünkü öğretmenleriniz size bir konu verir ve bu konu hakkında düşüncelerinizi sizler de özgür bir şekilde kanıtlamadan öznel cümlelerinizle yazarsınız. İşte bu denemeye çok güzel bir örnektir. Peki makale nedir? Yine makalede de belli konuda düşünceler anlatılır. Bu konular bilimsel konulardır ve en önemli özelliği kanıtlanmak zorundadırlar. Bakın bu düşünceler makalede ne olacakmış? Kanıtlanmak zorunda olacakmış ve makalede de nesnel cümleler kullanılır. İşte öğrencilerin en çok karıştırdığı iki yazı türü budur. Deneme ve makale. Deneme de düşünce yazısıdır, makale de düşünce yazısıdır. Ama aralarındaki fark nedir? Deneme kanıtlanmak zorunda değildir. Makale kanıtlanmak zorundadır. Bu sayfanın özeti budur.
Biyografi ve otobiyografi yine karıştırılan iki metin türüdür. Şimdi bakalım bu metin türleri neden karıştırılıyor? Biyografi bir kişinin hayatının anlatıldığı yazılardır. Bu kişi genelde ünlü kişiler olur. Yani tanınmış kişiler, herhangi bir alanda uzman, tanınmış olan kişiler olur. Ve bu bir kişinin hayatını yazar anlatır. Yani yazar başka bir kişinin hayatını anlatır. Anlatım nasıl olur o zaman? bin dokuz yüz seksen yılında Eskişehir'de doğmuştur. Çocukluğu Eskişehir'in küçük bir kasabasında geçmiştir. Bakın, yazar başka bir kişinin hayatını anlatıyor biyografide. Peki otobiyografi nedir? Bu da onun aslında tam tersidir. Yani kişinin kendi hayatını kendi anlattığı yazılardır. Kişi kendi hayatını kendisi anlatır. Birinci kişi ağzıyla yazar. Yani hangi dili kullanır? Ben dilini kullanır. Mesela biraz önce ne demiştik? bin dokuz yüz seksen yılında Eskişehir'de doğmuştur demiştik. Bu biyografiydi. Peki şöyle derse bin dokuz yüz seksen yılında Eskişehir'de doğdum. Çocukluğumu Eskişehir'in küçük bir kasabasında geçirdim. Bakın doğduğum, geçirdim. Ben diliyle birinci kişi ağzıyla yazılmıştır. İşte bu da otobiyografidir. Yani bu sayfadaki en önemli noktamız ne? Biyografide yazar başka bir kişinin hayatını anlatırken otobiyografide kişi kendi hayatını anlatır. Diğer konu başlığımız günlük, diğer adıyla günce. Bakın ben bu diğer adlara bütün videolarda önem veriyorum. Neden önem veriyorum? Çünkü bazı sorularda karşımıza diğer adıyla çıkıyor ve bazen de bildiğimiz bir konuyu diğer adını bilmediğimiz için kaçırabiliyoruz. İşte bu soruları kaçırmamamız için diğer adlarını da öğrenmemiz lazım. Günlük, diğer adı günce. Bir kişinin başından geçen olayları anlattığı yazılardır. Yani bir kişi başından geçen olayları anlatacak. Peki bu olayları nasıl anlatacak? Günü gününe yazarak anlatacak. Adı üstünde günlükse günü gününe yazacak. Ve ne belirtecek? Tarih belirtecek. Mesela nasıl başlar? Sevgili günlük, işte bugün şunları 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 yaşadım diye. Günü gününe yazılır, tarih belirtilir. Bu günlüktür. Peki anı, yani diğer adıyla hatıra nedir? Kişinin yaşadığı önemli olayları anlattığı yazılardır.
Anıda da yine kişinin yaşadığı olaylar vardır ama bunlar yıllar sonra hatırlanarak yazılır. Yani o gün yazılmaz. Yıllar yıllar geçer üzerinden ve sen bunu hatırlarsın, yazarsın. Eğer yaşadığın olayı yıllar sonrayı anlatıyorsan işte buna da anı ve hatıra denir. Şu sayfaya baktığımızda en önemli şey nedir karıştırmamamız için? Günlük günü gününe yazılırken yaşanan olaylar, ana, olayları anı yıllar sonra bu olayları anlatır. Diğer metin türümüz sohbet, diğer adıyla söyleşi. E sohbette ne olur? Konuşma olur değil mi? O zaman bu yazı türüne geçerse nasıl bir yazı türü olacak? Konuşma havası içinde yazılan bir yazı türü olacak. E konuşulursa da, yani konuşma havası içerisinde olursa samimi bir dil kullanılır. Karşısında biriyle konuşuyormuş gibi yazılır. Bazen sorular sorulur. Bu sorulara yine yazar kendisi cevap verir. Yani böyle karşılıklı konuşuyor gibi sohbettir ve öznel cümlelere yer verir sohbette. Diğer başlığımız fıkra. Fıkra bu bizim bildiğimiz Nasrettin Hoca fıkraları değildir buradaki fıkra. Nedir bu? Güncel konulara yer verilir. Yani o ülkede ya da ülkemizde o gün, o günlerde gün, neler yaşandıysa bunlara yer verilir. Bu fıkralar genellikle siyasi olayları ele alırlar. En önemli bilmemiz gereken gazete yazılarıdır. Yani güncel olayların anlatıldığı gazete yazılarıdır ve öznel cümlelere yer verilir fıkralarda arkadaşlar. Eleştiri. Eleştiri bir sanat eseriyle ilgili değerlendirme, yorum yapan yazılardır. Değerlendirme ve yorum yapacak. Ama biz eleştiri dediğimizde hep böyle bir olumsuz yorum düşünürüz değil mi? Ama öyle değildir. Eleştirilerde eserin olumlu veya olumsuz yönleri değerlendirilir. Yani illa olumsuz yönünü değerlendireceğiz diye bir şey yoktur. Olumlu ya da olumsuz yönleri değerlendirilir. Öznel değerlendirmelere çokça yer verilir. Aslında eleştirilerde eseri yazan yazara öğütler verilir bol bol. Mektup bu süreçte pek fazla kullandığımız bir yazı türü değildir. O yüzden hızlı bir şekilde geçiyorum. Farklı yerde kişilere yazılır. Hitapla başlar. İşte değerli öğretmenim, sevgili dostum gibi. Hal ve hatır sorulur. İyi dileklerle sona erer. Tarih ve imza vardır diyoruz mektupta.
İşte olay yazılarına geçecek olursak hikaye, masal ve romanı karşımızda bir üçlü olarak görüyoruz. Şimdi bu üçlüyü neden bir arada görece- gördüğümüzü biraz sonra ayrıntıları anlatırken çok iyi anlayacağız. Hikaye, diğer adıyla öykü. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayları anlatan yazılardır. Yani gerçek olacak ya da gerçeğe yakın olacak bunlar. Olay yazılarıdır. E zaten hikaye anlatılır. Olay yazılarıdır. Önemli olan olaylar ve kişiler gerçektir ya da gerçeğe çok çok yakın olmak zorundadır hikayelerde. Peki masallar nasıldır? Masallar hikayelere nazaran olağanüstü olayları anlatan yazı türleridir. Tekerlemelerle başlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde gibi. Ve hayali kişiler vardır. Mesela neler vardır? Süpürgeyle uçan cadılar vardır ya da periler vardır. Ya da bir anda kabaktan araba olabilir. O araba bir anda kabağa dönüşebilir. Yani hayali olaylar da vardır masallarda. İşte bu da bize masalla hikaye arasındaki farkı gösteriyor. Yani hikayeler gerçekken, gerçeğe çok çok yakınken masallar olağanüstü olayları anlatır, olağanüstü kahramanlara yer verir. Peki roman nedir? Roman da tıpkı hikayeler gibi olmuş veya olabilecek olayları konu edinen yazı türleridir. Yine olay vardır, yer vardır, zaman vardır ve kişiler vardır. Bunlar romanın en önemli özellikleridir. E hocam hikaye ile roman birbirine şu anda çok benziyor. Evet, şu anda çok benziyor. Son maddeyle bu benzerlik gidecek. Son maddemiz nedir? Hikayelere göre daha uzundur. Yani romanlar uzunken hikayeler kısadır. Romanların uzun olmasının nedeni nedir? Ayrıntılara yer verir ve kişi kadrosu daha çoktur romanlarda. Diğer yazı türümüz fable. Kahramanları insan dışındaki varlıklardır. Yani hayvanlar, bitkiler, cansız varlıklar olabilir fable'larda. Bunlar konuşturulur. İnsana ait olan özellikler bu cansız varlıklara, hayvanlara ya da bitkilere verilir. Yani kişileştirme sanatını Fable'da sıkça görürüz. Fable'da en önemli olan nokta nedir? Fable'ın sonunda mutlaka öğüt verilir arkadaşlar.
Mesela tavşanla kaplumbağa fabılı değil mi? Buna en büyük örnektir. Diğer başlığımız gezi yazısı. Gezi yazıları da gezip görülen yerlerin anlatıldığı yazı türüdür. Gezilen yerlerin tarihi yerleri, dikkat çekici yerleri ya da iz bırakan yerlerini anlatan yazılardır gezi yazıları. Bunlara e, ne de deriz biz diğer adıyla seyahatname deriz değil mi? Gezi yazılarının diğer adı seyahatnamedir ve bizim kendi edebiyatımızda en önemli seyahatname örneği Evliya Çelebi'nin seyahatnamesidir arkadaşlar. Bir diğer konu başlığımız destan. Destan tarihi olayları anlatır. Yani toplumda iz bırakmış olayları anlatan bir yazı türüdür destan. Destan peki nasıl bir yazı türüdür? Olağan ve olağanüstü olayların bir arada anlatıldığı bir yazı türüdür. Kahramanlıklara yer verilir. Yani kahramanların olağanüstü özellikleri vardır. Genellikle kahramanlık, yiğitlik, aşk, dostluk, ölüm ve vatan sevgisi anlatılır destanlarda. Zaten Çanakkale Destanı da en ünlü destanlarımızdan biridir değil mi? Kahramanlığın anlatıldığı. Efsane ise daha çok olağanüstülük vardır efsanede. Dinleyiciler gizemli bir dünyada yolculuk yapıyor gibidir efsanelerde. Destanlar gibi olağanüstüdür ancak destanlarda sıkça kahramanlığa, tarihi olaylara yer verilirken efsanelerde tarihi olaylara pek fazla yer verilmez. Destanlar tarihi olayları anlattığı için milliyken efsaneler evrenseldir. Mesela en çok e, efsaneye ünlü olarak örnek verirsek Kız Kulesi efsanesi değil mi? Mesela kral kızını korumak için denizin ortasına bir kule yaptırır ama yine koruyamaz. Yıllar sonra bir sepet elma gelir ve bunun içinden çıkan yılan zehir, e, zehiriyle birlikte prensesi yine zehirler ya da Leyla ile Mecnun efsanesi. Bunların hepsi efsanelere örnek olarak verilebilir arkadaşlar. En son konu başlığımız tiyatrodur. Tiyatro bir sahne sanatıdır. Tiyatro eserleri olayları oluş yoluyla gösterir. Bu yönüyle konuşma ve eyleme dayanan bir gösteri oyunudur. Tiyatroyu diğer bütün metin türlerinden ayıran ise nedir? Tiyatro sahnede seyirci önünde oynanan bir metin türüdür. Son metin türümüzü verdikten sonra da birkaç tane uygulama yapıp şimdi anlattıklarımızı pekiştirelim.
Metinlerin türlerini, özelliklerini okuduktan sonra türlerini söyleyeceğiz. İlk olarak okuyalım bakalım. Herhangi bir konuda bilgi vermek, bakın bilgi vermek veya bir gerçeği savunmak için yazılan yazılara denir diyor. Bir gerçeği savunuyorsa bunu ne yapması gerekecek? Kanıtlayacak. Bilgi veriyor ve kanıtlamaya çalışıyor. Bence buldunuz. Nedir bu? Makale. Hemen ikinci bölümümüze geçelim. Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde özel görüş ve düşüncelerini iddiasız, kesin kurallara varmaksızın anlattığı yazılara denir. Bakın, özel görüşü ve düşüncelerini, düşüncelerini iddiasız yani kanıtlamadan yazıyorsa bu da nedir? Buldunuz, deneme hocam de diyorsunuz ve deneme yazıyorum. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yazarın gündelik olaylarla ilgili düşüncelerini okuyucu ile karşı karşıya oturup konuşuyormuş gibi. Hemen bulduk aslında, devam ediyorum. İçten bir hava içinde yazdığı yazılara denir. Karşı karşıya konuşuyormuş gibi ise bu da nedir? Sohbettir değil mi? Diğer adıyla söyleşi de diyebiliriz. Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde kişisel anlayış, görüş ve düşüncelerini güzel bir üsluple hiçbir kanıtlama gereği duymadan anlattığı yazı türüne denir. Sanki buraya kadar denemeden bahsediyor gibi değil mi? Ama sonunda da şunu eklemiş. Gazete yazısıdır. İşte bu neydi? Bu düşünceleri öznel ifadelerle kanıtlamadan yazan gazete yazılarına ne diyorduk biz? Fıkra diyorduk. Diğer anlatımımıza bir bakalım ve buradaki metin türümüzü bulalım. Hayali karakterlerin yer aldığı ipucu kelimem çıktı aslında. Okuyorum. Yine siz de buldunuz bence. Hayali karakterlerin yer aldığı olağanüstü olayları yer ve zaman unsurlarını belirtmeden anlatan türdür. Bu da nedir? Hayali olağanüstü ise bu da masaldır. İnsan dışındaki varlıklara zaten çıktı aslında ilk cümlede, devam ediyorum. İnsana ait özellikler verilerek onların başından geçen olayların anlatıldığı, sonunda ders verme amacı güden kısa yazılardır. Bu da nedir? Fable'dır. Sonunda ders veriyor. İnsan dışındaki varlıklara insan özellikleri veriyor.
Olmuş veya olabilecek olayları belli bir plan çerçevesi içinde yer ve zamana bağlı olarak anlatan kısa yazı türüdür. Olmuş ya da olabilecek, hikaye ya da roman olabilir. Ama kısa dediyse nedir o zaman bu? Hikayedir, değil mi arkadaşlar? Diğerini okuyalım. Toplumların ve fertlerin başından geçmiş veya geçmesi mümkün olayları, yani gerçek ya da gerçeğe yakın olayları demek istiyor bize. Ayrıntılarıyla anlatan yazı türüne, ayrıntılarıyla diyorsa bu ne olacak? Uzun olacak. O zaman bu da nedir? Romandır, değil mi arkadaşlar? Diğer sorumuzu okuyalım. Bir ulusun kahramanlıklarını, savaşlarını, büyük toplumsal olaylarını anlatan ve genellikle şiir, nazım biçiminde oluşturulan eserlere denir. Kahramanlıkları anlatıyorsa bu da neydi? Destandı. Yaşanmış olayları üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüne denir. Olay yaşanmış, üzerinden zaman geçmiş, o zaman yazıyorsa bu da nedir? Anıdır, değil mi? Günü gününe tarih vererek yazsaydı günlüktü. Ama bu yaşanmış olayı üzerinden zaman geçtikten sonra yazmış, anı türüdür ya da hatırada diyebiliriz. Bir sanat eserinin olumlu ya da olumsuz yanlarını, bakın aslında çıktı. Olumlu ya da olumsuz yanlarını somut verilere dayanarak yargılayıp eserin gerçek değerini ortaya koymak amacıyla yazılan yazı türüdür. Olumlu ve olumsuz yanlarını yargılayıp ne yapacak o zaman? Eleştirecek. Biz buna ne deriz? Eleştiri deriz. Tanınmış, eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılara denir. Yani bir kişiyi tanıtmak için yazılan yazılar. Ne olacak? Yazar bir kişiyi tanıtacak. O zaman bu nedir? Biyografidir. Çünkü kendi hayatını kendi anlatmamıştır. Başka bir kişi anlatmıştır. Düzenli bir biçimde yazılan, tarih atılan, tarih atılan bakın, günlük notlara, bir yazamı, yazarın yaşamı boyunca günü gününe yazdığı yazılara, çok kolay, günü gününe ve tarihi, o zaman bu da nedir? Günlük türüdür. Son sorumuz sahnede oynatılmak üzere yazılan yazılardır. Sahnede oynatılmak demiş, aslında çıkmış. Olaylar sahnede canlandırılır, perdeler halinde oynanır. Olaylar komedi, trajedi ve dram şeklinde olabilir diyor. Sahnede oynatılmak için yazıldıysa bu da nedir zaten? Tiyatrodur arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizlerden isterim.
Abone oldurmanızı da sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Instagram sayfamda da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.